Şimdi ürünün kutu açılışına geçiş yapabiliriz. Amazon Prime'la gelmişti. Evet, ürün kutusu bu şekilde. Birazdan yakından göstereceğim. Altısı bir arada diyor. Hem saçınızı hem de sakalınızı şekillendirebileceğiniz böyle aparatlar var. Aynı zamanda işte burun ve kulak için de kullanabilirsiniz diye şöyle bir aparat daha var. Böyle altısı bir arada. Şurada da örnek kullanımlarını gösterilmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye farklı kullanımlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Ürün kutusunda içeriklerle ilgili bilgiler de yer alıyor. Ben şöyle hemen kutuyu açmaya başlayacağım. Evet. En uygun fiyatlı model buydu bu arada. O yüzden bunu almayı tercih ettim. Şimdi şöyle, evet, bu kutu içerisinde başka bir şey yok. Şimdi ürünü yakından göstermeye çalışacağım size. Önce şu kitapçıkla başlayalım. Burada nasıl kullanabileceğinizle ilgili bilgiler yer alıyor. Evet, kitapçığa geçiyorum. Şimdi şuna baktığımız zaman Braun. Bunu şarj etmem gerekecek tabi. on saatlik şarjla elli dakika gidiyor diyordu yanılmıyorsam teknik özelliklerinde. Şöyle bakalım. Evet, böyle metal bir ürün değil bu. Birazcık plastik kaplama gibi duruyor. O yüzden çok kaliteli bir his vermiyor. Ağır da değil. Böyle basit bir ürünmüş gibi duruyor. Zaten fiyatından da belliydi. Benim asıl amacım sakalı şekillendirmesi. Daha çok onun için kullanacağım. Şurada kademeler var. üç, beş, yedi, dokuz, on bir diye gidiyor gördüğünüz gibi. Evet, bunu bir kenara koyalım. Şuradaki ilk ucu göstereyim size. Şunu bir çıkartayım. Şöyle çıkartabiliyoruz. Ve bu başlığı da değiştirebileceğiz. Onun yerine bunu takabileceğiz diye düşünüyorum. Şimdi diğer içeriklere bakalım kutudaki. Evet, şu kısım var. Burada on üç, on beş, on yedi, yirmi dokuz, yirmi bir diye gidiyor. Şöyle yakından göstereyim. İçinden çıkan parça buydu.
Bunun dışında şunları da göstereyim. iki numara. Bunda da bir yazıyor. Ve bir de fiş var. Şimdi Amazon U K'de şöyle bir uyarı vardı. Böyle iki pinli olanları doğrudan U K'de yani İngiltere'de kullanamıyoruz. üç pinli olması gerekiyor. O yüzden bu ürünü alırken şu üründe sıklıkla birlikte alınır diye bir bilgi vardı. Bunu da ekledim. Bakın böyle İngiltere'de üçlü oluyor pin. Burada diyor ki ikili olanı gelin buraya takın diyor. Evet, biraz zorladım ama şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük bir priz haline geliyor. Diğer ucu da bu şekilde. Bunu ben şimdi şarj etmek için zaten şöyle takacağım arkadaşlar. Bu yaklaşık on saat kadar şarjda kalması gerekiyor. Ürünü göstermek istedim bu şekilde. Şimdi ben bunu şarja takacağım ve bekleteceğim. Kutudan bir de şöyle fırça çıktı arkadaşlar. Bu da temizlemek için kullanacağız. Bunu da göstermek istedim.
Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bana katkıda bulunmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine bu videoyu beğenir, yorum yapar ve paylaşırsanız oldukça mutlu olurum. Sizin desteğiniz sayesinde videoların devamı da gelecek. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.